Bayağı değişik. Özellikle bu etkinliği Akyaka'da yapmak istedik. Çünkü Akyaka önemli bir sulak alan, hassas bir sulak alan, korunması gereken bir sulak alan. Tabii Akyaka sadece sulak alanlarıyla önemli değil, doğasıyla, mimarisiyle, ormanlarıyla, deniziyle de önemli bir alan. Şu anda içinde bulunduğumuz bu alanda vahşice bir kirletme söz konusu. Biraz önce hepiniz gördünüz, Azmak resmen kahverengi akıyor ve bu çok hassas bir ekosistem. Hiçbir şekilde kirletilmemesi gerekiyor. Vahşice diyoruz çünkü inşaatlar vahşice yapılıyor. Dökülen betonlar kimyasal ve bunlar sürekli olarak yeraltı sularını kirletiyor. Biz buna da dikkat çekmek istiyoruz.
Doğa, yeşil, nefret ederim, nefret!
Doğama dokunma! Şuradan plaja doğru.